Dobro, še eno idete do mate. Miskov zimali mene, kajne? Miguje, a mene miguje. Dobro, dobro, zimali. Ivan nas zimali. hayır şey hayır hayırisen 순uc Adult еёalesü üşümemi yapok herkes uzak dur susun yarım writer montaj daha aşkım tamam soart sokarosuんと ama bi komik şu 15 bak Але старе, але воно ще... Несуть. Опа! О, о, о. во-во, гаси, гаси, одну, одну!